101. Yıl dönümü etkinlikleri çerçevesinde Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Reyhan Körpe tarafından Çanakkale Savaşları'nda Dardanos Tabyası konulu konferans verildi. Troya Kültür Merkezi'nde gerçekleşen konferansa akademisyenler ve öğrenciler katıldı.
Çanakkale Boğazı düşman gemileri tarafından sadece bir defa 1807 yılında geçilebilmiştir. Bu tarihte Akdeniz'de dolaşan küçük bir İngiliz filosu sürpriz bir saldırıyla Boğaz'ı geçip İstanbul önlerine kadar gelmişse de daha sonra kendilerini güçlükle Ege'ye atabilmişlerdir. Yaklaşık 100 yıl sonra bu saldırıdan ilham alarak Boğaz'ı geçmeye kalkan diğer bir donanma ilki kadar başarılı olamamıştır. 1807 yılındaki İngiliz muvaffakiyeti aynı zamanda 100 yıl sonraki hezimetlerine neden olacaktır. Tabii Çanakkale Savaşı'nda 1915 öncesinde 15'te İngiliz Genelkurmayı General Amiral Duxford ve bu küçük donanma geçebildiyse bizim zırhlarımız da geçebilir diye düşünmüşler. Fakat bu küçük saldırı Osmanlı için adeta bir aşı etkisi yaratmış. Türkler Boğazı 19. yüzyılın sonundan 1915 yılına kadar her iki yakaya inşa ettiği tabyalar ve seyyar topçu bataryalarıyla iyice güçlendirmişlerdir. Yani dediğim gibi bu ilk saldırı aslında 1915'teki yani İngiliz şeyinin bozgununun bir anlamda nedeni sayılabilir. Dardanos antik kentinden söz etmek gerekirse, günümüzde Çanakkale iline bağlı Kepez beldesi sınırlarında kalan Dardanos, Çanakkale'nin yaklaşık 10 kilometre güneyindedir. Günümüzde kampüsten de görülebilecek üzere o radar kulesi bulunuyor. Dardanos kenti ismini aynı zamanda kurucusu olan Dardanos'tan alır. Efsaneye göre Troya kentinin de kurucusudur. Milattan önce 2. bin sonlarında bu bölgeye gelmişler. Kent 5. yüzyılda milattan önce Pers Kralı Xerxes tarafından ziyaret edilmiş. Ama Roma ve Bizans dönemlerinde doğru kentin giderek küçüldüğünü görüyoruz. Fatih'in Çimenlik Kalesi'ni yaptırmasından sonra buradaki Dardanos yerleşimi şimdiki Çanakkale'nin ilk nüvesi olacak.
Zamanla önemini kaybeden ve unutulan Dardanos, 1915 yılında tekrar adını duyuracaktır. İsmini üzerine yerleştirilen antik kentten alan Osmanlı tabyası 18 Mart 1915'te Boğaz'ı geçmeye çalışan müttefik donanmasına karşı koyan Türk savunma sisteminin önemli bir parçası olmuştur. <clears throat> İlk defa 2. Abdülhamit zamanında Asaf Paşa tarafından 1892 yılında inşa edilen tabya, 1896 yılında Çanakkale Boğazı'nda incelemeler yapan Rus Generali Çikakov'un tavsiyeleriyle yeniden düzenlenmiştir. Çanakkale Savaşları sırasında Çanakkale Müstehkem Mevki Komutanlığı'na bağlı 2. Ağır Topçu Tugayı, 3. Ağır Topçu Alayı, 1. Ağır Topçu Taburu'nda 1. Batarya olarak görev yapmıştır.